Evet, takip ediyormuş bizi arkadaşlar. Bir yanına gidelim bakalım. Kanka sen beni takip ediyor musun?
Evet abi.
Beni takip ediyorsan dinin hakkında bir şeyler öğrenmişsindir diye düşünüyorum. Doğru mu?
Ha, evet abi, Kur'an kursuna gidiyorum.
Tamam. Ne öğrendim benim videolarımdan mesela?
Ee, abi peygamber hayatımızın.
Eğer bana üç tane bir şey söylersen sana küçücük bir hediye vereceğim.
Ee, abi sizin videonuzdan Peygamber Efendimizin hayatını öğrendim. Ya şey işte sorularını. İşte
Mesela ne öğrendin Peygamber Efendimiz'le alakalı?
e, e, nasıl diyeyim size, hayatıyla ilgili annesinin adı falan, babasının adı.
Ne adı? Babasının adı ya da annesinin adı.
Ee, heyecan yaptım şöyle ya.
Heyecan mı yaptın? Tamam.
Şey hangi savaşta Peygamber Efendimizin dişi kırıldığı falan o videoları gördüm.
Hangi savaşta kırıldı?
Uhud Savaşı diye hatırlıyorum ama.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Uhud, Uhud Savaşı.
Tamam. Başka ne biliyorsun?
Başka şu an çok, çok şey, şey yaptım.
Sabah namazı kaç rekat?
E, iki sünnet, iki farz, dört rekattır.
Tamam. Öğle namazı kaç rekat?
E, dört sünnet, dört farz, iki son sünnet.
İkindi namazı kaç rekat?
E, dört sünnet, dört farz.
Tamam. Yatsı namazı?
Yatsı namazı dört ilk sünnet, dört farz, e, iki son sünnet, üç vitir vacip.
Akşam namazı kaç rekat?
Ha, akşam üç farz, iki son sünnet.
Peki senin bunları e, annen baban da biliyor mu?
Evet.
Ben burada yaşlılara soruyorum. Yaşlıların bazıları bilmiyorlar. Ne düşünüyorsun? Yani o yaşa gelmişler bilmiyorlar.
Ee, bir şey düşünmüyorum. Bize verdiği öğütlerle kendilerinin de bilmesi daha iyi olurdu bence.
Hmm. Peki besmele çekebilir misin?
Çekelim abi.
Çek bakalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Fatiha'yı okuyabilir misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim velezzâllîn. Amin.
Aferin sana. Çok teşekkür ederim. Gel.
Ne demek abi, ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi küçük bir hediyemiz var. Onu verelim. Ya bugün ben hediyeleri dağıttım zaten.
Sorun değil abi.
Vallahi çok küçük hediyeler kaldı. Bunlar da sırf e, şey.
Olsun abi, ne demek. Ben sadece ok- okumak istedim abi.
Tamam. Paylaşacağım, tamam mı?
Tamam abi.
Al böyle bir bisikletine takarsın onu.
Teşekkür ederim abi. Tamam abi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim abi. İyi